Oğlum.
Yeşil.
Turuncu.
Bir de sarı
Turuncu muydu?
Beyler, beyler hepimiz şuradan girelim mi?
turuncu.
Niye lan?
Lan oğlum adam. Bak bakmayın şuraya geçer ya da buraya geçer siker bizim belamızı.
Bakalım ya. Oğlum.
Gerçek hayatta yüzümün önünde çok kötü hissettim kendimi.
Hepimiz buradan gidelim ya.
Memo bu smoke'lar ne kanka? Bu ne? Kanka bu ne?
Harbi bu ne?
<laughs> Ay Hüseyin. Kim attı oğlum bunları?
Ya kanka Memo atacağım.
Ben Claw değilim.
Ha, yürü git kanka ya. Aptal çocuk ya.
Kaldık beyler burada ha.
Ya ikiniz de salaksınız ya.
Oğlum ben Claw değilim ya. Ben niye bir şey yapıyorum?
Ben cool oldum.
Bu ne oğlum kanka ya.
Hüseyin o smoke ne kanka?
Kanka ben burayı kapattım. Burayı kapattım.
<laughs>
Kanka bir şey diyeyim mi? İki tane smoke'umuz var, side'e giremiyoruz. Fark ettiniz mi?
Kanka bu gerizekalı çünkü gireceğimiz yeri kapatıyor.
Hayır. Ben dedim ki şuradan gireceğiz.
Sen de kapadın.
Ben dedim ki bak şuradan gireceğiz dedim. Burayı kapattım.
Tamam.
Hayır dedi ki Memo.
Ne? Arkandayım.
Adamlar
Atmıyorum amına koyayım smoke.
Bak.
Ha, tamam hadi atmıyorum ben smoke hadi.
Bekle dur. Memo, Memo buraya smoke düş, bir de buraya smoke düş kanka. Şu iki yere.
Yok ben atmıyorum smoke kanka. Sonra çok sinirleniyorum.
Oğlum aç şu smoke'ları. Aç şu smoke'ları. Sana sana konuşmuyor. Bak şu, şu. Üç yere düş smoke'a girelim kanka artık. Düş smoke'a girelim Memo'cum. Memo'cum smoke.
Attı ya.
Kanka bu Cüleve'nin smoke'ları çok geç.
Aha. Kanka.
10 saniye sürüyor kanka benim.
Yedik.
O ne oğlum?
Ya bu ne amına koyayım ya.
Reis nasıl kaçtı lan?
Kahrımdan öldüm amına koyayım.
Ama keşke League of Legends oynasaydık.
Memo smoke'larım 10 saniye. Sen ne
Ya tripkolik Memo. Kodum Memo'su.
yapalım? Ya. Bu salak smoke oynayan, smoke oyna diyen kim?
Kendisi aldı kanka. Ben diyorum Cypher oyunu diyorum adama. Efendim.
Yok lan ben Cypher hiç oynuyorum.
Efendim.
Ne oldu?
Vandal. Oğlum ne bakıyorsun?
Yok lan öyle bakayım.
Oğlum sen de çok uyumlu lan bu Vandal. Baksana.
Mid'den bir yere deneyelim oğlum. Ne zamandır mid oynamıyoruz.
Memo'cum bak. Smo bak şuraya. Şuraya bir de şuraya. 3 yer. Çok zor olamaz.
Mid'den A mı B mi?
Eh. Koşacağız. Memo smoke'ları düşürelim kanka.
Kanka.
Kanka 2 var.
Bir kişi aldım. Ha, arka geldi.
Aa ben, Yiğit benim arkamda diye açmadı.
Ver kahrımdan öleceğim.
Ne ananı sikim çok kötü.
Arkayı kapat.
Orayı smokladım kanka. Oraya gitmediği smokluyorum, oraya gidiyorsun.
Bir canım var.
Dikkat et.
Yürü Hüseyin yürü.
Hüseyin mi?
Ah.
Sahil içinde. Ha, karıştırdım.
Amına.
Karşı taraf çok kötü beyler, almamız lazım bu oyunu.
Ya ben ulti basayım gireyim, ne diyorsunuz?
Bende de var, ben de girebilirim.
Gel gel oynadık.
Memo bak, Memo bak. Smoke'unu şuraya, şuraya, şuraya. Bak.
En son ping dediğin yere ben düşüyorum. Memo buraya, buraya, buraya atsın yeter.
Tamam sen düş. Sadece iki yere, sadece iki yerde yeter. Memo lütfen. Adam akıllı düş lütfen. Gap'li düşme. Koşuyorum bekle, ulti açacağım, dur ulti açacağım, koru. Kanka backside'e geçtiler hepsi. Hepsi demeyeyim de yani duyduğum kadar backside'de hepsi.
Memo şuraya smoke düşsen, şuraya smoke düşürsün.
Neredeyse.
Şöyle. Arkaya baksın biri.
Memo şuraya smoke, şuraya smoke, şuraya smoke.
Tamam ben de. Arka bende.
Ha arka arka önünüze geldiler. Arka diyorum. Siz niye hepiniz arkadasınız? Neyse.
Memo ultim var.
120 vurdum kanka Reyna'ya.
Dur.
Abi.
Ben ultideyim, beni koru.
Helal lan Yiğit.
Atma daha. Spike sesini duyunca at.
Oha!
At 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 at.
At at at.
Oğlum ben öleceğim. Ölmeyeyim lan.
Atlamadım onu.
Lan round bitecek.
Anladım. <laughs> Patladım.
Ona koyayım.
Para da yok beyler.
Harbi bende para da yok.
Drop var mı?
Biriniz isteyin alayım. Hüseyin iste.
İyi takaslayalım mı?
Nereden giriyoruz ona göre ben smoke atıyorum. Dönemeçten girelim.
Kanka bak hemen anlatıyorum bir oraya.
Kanka bir tane şuraya, bir tane de buraya.
Aynen. Bir dönemeci kapatsa mı dönemecinin önünü şuraya?
Şura mı?
Nerede? Şuraya. Düş smoke'ları direkt şöyle girelim hadi.
Ben attım biraz.
Oğlum Hüseyin attı smoke.
Meo sen şeyi kapatsana.
Memo smoke'la buraya. Memo buraya smoke düş. Memo smoke'la düş.
Amına koyayım bir durun ya. Tamam al.
City smoke.
Açığa kurdum.
Oğlum.
Memo buraya düşsene abim.
Buraya dikkat.
Ha bak pusuyormuş orada ya. Ondan gittim oraya. Pusuyormuş yoru.
Buraya dikkat dedim lan.
Sağında. Yoru pusuyor, dikkat edin.
Helal lan de. Şimdi abi.
Yoru pusuyor kanka.
Tamam.
Tamam.
Bir tane daha smoke attım.
Aa keşke orayı açmasaydım.
74 reis.
Helal.
Tara orayı, tara orayı, tara orayı, tara.
Bu ne amına koyayım ben? Nereden vurdu lan beni?
Baksana İki tane smoke attım da ondan bir bitmedi, çok iyi.
Yiğit gibi mermilere koşuyor.
Tamam kaçın kaçın ya.
Kaçın lan kaçın.
Oğlum benim iki tane smoke bitti. Memo'nunki bitmedi. <laughs> Smoke ne kadar kötü.
Bitti lan. Aa bitmedi. Yok bitti bitti, benim de bitti.
Daha yeni. Benimki 13 saniye mi ne sürüyor?
Sanki hızlı oynarken işe yarıyor ya. Yani yoksa bir yarram yaradı yok şuna.
Hmm.
Hüseyin gel takas.
Sayda girmek için sadece.
Bu ne oğlum, senin Türk Vandal nerede?
Bir yerden aldım oğlum onu.
Kanka bak diyorum ki ilk smoke'ları Hüseyin atsın.
Türk Vandal yok mu?
Spike kuralım ben atayım.
Öyle sayda girdikten sonra düşsen.
Ben side'e gireyim, spike kurayım, hepsini atayım, bekleyelim ama.
Memo bak buraya bir tane at. Açık kalan yere at.
Sorun
Helal.
Al attım. Gir.
Baksana kanka ne kadar kolay girdik.
Ben yoruya takarım, dur yoruya takarım.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Yoru.
Kur kur.
Kur şuraya. Abi.
Aa ulti atacak ulti atacak.
Ha siktir. Ya amına koyayım ya.
Smoke bitti. Abi abi.
Oğlum o ne?
Ben öldüm kanka, yapacak bir şey yok.
Tamam tamam.
Kurun artık.
Abi geldi.
Allah kahretsin.
Çok sıkıştık ya.
Kanka adamlar Reis çok iyi oynuyor ya.
Kanka şey at flash. Ben nasıl söylüyorum oğlum? Adam canını fulluyor.
Raise low.
Ya uf. Nokta cross yok mu ya?
Forsöz mü?
Seni cross atayım mı?
Ultim var.
Benim hesaba yap.
Hı?
Seni cross atayım mı? Benim hesapta yap.
Yok yok. O var ya. Bir oturması lazım şey.
Kaan iste.
Niye? Ha. Ultim var, bekle ben oynayayım. Ultim var, oynayayım ben.
Memo'ya orb aldırak. Memo.
Kanka yok yok, benim bayağı var.
Çok daha vurdu orospu evladı. Kaçtı? Kutu arkası, kutu arkası, kutu arkası.
Kanka.
120.
Ya kanka adamların Reis de benim yaptığım şeyi yapıyor.
Abi.
Hani ben dodge'luyorum ya, adam çok iyi.
Elime silah nerede? Silah nerede?
Buradan.
Elim değil.
Klasik olsa ölmüştü ya. Mal gibi bunu aldım.
Abi ya. Benim kaldığım durumu gören var mı?
Gördüm ben gördüm.
Ben gördüm.
Ya.
Savunma da alacağız ya.
Şey penta sesene.
Savunma da alırız bu arada. Hüseyin bir sayda bak gider, ben bir sayda giderim.
Harbiden ha, çift smoke'umuz var bak. Bunu kullanalım.
Abi sıkıntı şu, birinci smoke'lar 30 saniye etmiyor. 10 saniyede bitiyor.
13 saniye kanka.
Tamam işte o A'yı falan atar. Artık. Veya B'yi atar Hüseyin, ben A'ya giderim. Evet. Kapatıyorum ben. Aa tamam.
Reyna pikliyor gene bak.
Her yer kapalı mı şu an?
Evet.
Tamam.
Abi bomba geldi.
Koruyun beni, koruyun beni.
Koruyorsun diyorsun da kanka nasıl koruyalım seni?
Kanka bu ne amına koyayım? Smoke arkasından vuruluyorum ya. Kafayı yersin.
Kanka düş smoke düş amına kodum.
Lan ne smoke var mı? Smoke yok, smoke düşüyor amına koyayım lan mısın?
Sen şerif istesene. Canım isteme isteme.
Smoke fullledim.
Bir şey.
Frenzy istiyor musun Yiğit?
Yok. Gel şimdi. <clears throat> Gel şuraya.
Midi kapatsana. Midi kapat.
Yok yok.
Bakma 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 hemen bakayım, bakma hemen bakayım. Dur smoke'ları hemen düşme.
Dur lan ben arkada vuruyor.
Şey yap.
Hemen düşme, hemen düşme, hemen düşme.
Burada bana baitleyeceksin adamları.
Hemen düşme.
Orada. Bir şey yapma.
Azaltım atayım mı?
Hayır hayır bak burada sadece sık bana baitle.
Memo hemen düşme. Memo hemen düşme.
Ben şuraya geçeceğim.
Tamam.
Ölme ama. Şuradan sık kanka, şuradan sık.
Nasıl?
Sık sadece, adamlar sana fokuslansın.
Tam buradan prefire atacağım işte, çıkacağım sonra seni.
Göstermeden. Tamam. Ya ölme.
Yok yok.
Bir sıksana biraz. Sesim duymasınlar.
Bura.
Tamam tamam tamam.
Ben çok yanlış attım o bıçağı ya.
Şarjör tamam.
Amına koyayım ya. Tam sağ klik atacağım, smoke atacaktım.
Oğlum ne oluyor?
Helal.
Salih'e gene bir şeyler oluyor kanka, anlamıyorum.
La arada geliyor kanka öyle ya.
Oha amına koyayım.
Ey ey ey.
Ne yapıyorsun işte?
Arada geliyor öyle kanka valla. <laughs> Ama arada.
Okuyayım sikti attı adam.
Arada bir round aldırıyor gidiyor.
Sikti attı adam oğlum.
Harbi kanka ya.
Bir göreydim adamı ya. Bir göreydim ya.
Yiğit Yiğit. Gel.
Başta bir vuramadım kanka. Korktum. Ondan sonra dedim lan ya öleceğim ya öleceğim. <laughs> Bam bam bam.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Ben yine random sıkıyorum adamlara.
Hı hı.
Bir de bana güzel bir cross lazım ya.
Derken pikleyemez zaten.
Artık.
Kanka alırız bu arada ya.
Oğlum alırız lan.
Çekil köşeye geç.
Alırız lan. Baksana yani düşürebiliyoruz yani adamları. Kork.
Amına koyayım, yanlışlıkla attım onu.
Bence şu an A gelmezler. Korktular ya.
Kır onu kır onu kır onu.
Aynen. A gelmezler.
Anlamı
Burada kaybettiler ya. Belaya.
kanka my bad.
Hmm.
Hüseyin şuraya smoke atayım mı? O...
Kanka oralara oraya değil de şeye.
Kapıyı kapatman daha mantıklı olur.
Heh, oralara at. Kapıyı atsana smoke.
Aynı anda attık amına koyayım.
Geliyorum ben de.
Kanka bu ne ya? Bir sağdan bir soldan sikeceğim böyle haritayı ya.
Mid'den nasıl geliyor lan? Mid'de
Her yerden adam geliyor ya.
117 kanka.
Ondan vuramadım kanka, o nasıl bir şey.
Mid'den değil ya, yurt hep attı herhalde.
CP line'ı bu.
B gelecekler bir daha bu arada.
Yalamıyorum amına koyayım ya. Böyle bir şey yok.
Hep Phantom istesene.
Risk alıp 3-4 kişi B'ye gidelim mi?
Sumo atarken kaç kere öldüm biliyor musun Hüseyin? Sikim birimin öyle yani.
Silah alalım mı almayalım mı?
Keşke onu atıyordum.
Alalım bari, yapacak bir şey yok. Kanka şuradan bıçak sallayacağım. Gelirlerse belli olur zaten.
A'dalar. Oğlum 5-1'e ne troll yapacak adam ya.
Kanka bak yazmayın ya.
Aa, oğlum unuttum ben onu.
Amına koyayım ya. Bottuk hani biz.
Oğlum olmadığımız belli zaten.
Ya belli zaten, anladılar oğlum. Oradalar, buradalar bu arada, geldiler.
Kapıyı kapattığınız için teşekkür ederim.
Oo. Giriyor mu? Dönüyor. Giriyor mu kalayım mı?
Fena giriyorlar.
Giriyor mu kalayım mı?
Fena girdiler.
Girdiler mi?
Yani gidiyorlar.
Girmediler lan daha.
Yorun teleportu var.
Pardon, ben de kör oldum anca vurabildim.
Kanka geliyor, bana geliyor adam.
Ya bak gene amına koyayım reis ya.
Ben bu Reis'den korkuyorum kanka. Bu Reis ne ya?
Bir tanesi arka oynuyor.
Tamam. Döner mi? Memo pus lan orada.
Dönüyor.
Ha.
Ne be musu amına koyayım ya.
<laughs> Kafam karıştı dur.
Hadi lan ikisini de vurdun kan. Oğlum şimdi.
Arabayı mı atıyor?
Aha, helal lan.
Ay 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 bu adam ne?
<laughs> Bu adam round mı aldırıyor?
Çok güzel oğlum bu Phantom çok güzel. Seni iyi ki almışız lan. Bak gördün mü? Tık tık. Körden bahsediyorum, mermiden değil.
Drop var mı abi?
Kanka bence A
Hüseyin.
Var abi, abi var abi, var
gelebilirler.
Hüseyin.
abi, var abi, var abi.
Hüseyin.
A gelecekler bence kanka şu an.
Bu sefer amına koyayım dur lan.
Kanka şuraya bir gapli smoke atabilen var mı? Ayakları tarayalım.
Bulldog isteyecektim bulldog. Bulldog isteyecektim amına koyayım.
Memo.
İstenmiyor. İstenmiyor.
Beyler bra.
Gelelim gelelim. Geliyorum.
Paşa. Helal Salih.
Kanka biri düştü de diğerlerine vuramadım. İki kişi A gördün, onları vurursun lan.
Trollemiş gibi oldum kan.
Git. Vurursun vurursun. Reload'da birisi. Reload attı.
Amına koyayım.
Oğlum Memo. <laughs>
Kanka şuna çarptı kafayı yersin.
Yok lan.
Aa, çok geç kaldım, geç kaldım.
Hadi. Helal. Tam bir tane. O ne lan?
O ne yapıyor? O ne yapıyor?
<laughs> O ne yapıyor? Onu vur.
O ne yapıyor?
Tamam.
Bir tane Reyna.
Helal. Altı mermi var ya, haberin olsun. Şuraya atarsan alamaz.
Çok iyi.
Tamam. Nice. Çok iyi lan.
Adamlar ne koymuş lan?
Çevirdik, döndürdük, dur dur tamam.
Memo Phantom bana atsana.
Bizde oğlum zaten ya. İhtimal var mı adamların alabileceğine
Güzel.
Adamlara ekran.
dair?
Ne?
Video açtım lan bu arada, bela videoda gözüktü ha.
Bana drop var mı beyler?
Gel.
Adamsın. Memo gel takas.
Videosuna bakarız.
Eyvallah.
Ya da sat Yiğit alsın diyeceğim. Drop attı.
Salih ne yapıyorsun, iyiymiş?
İyi lan sen ne yapıyorsun? Gel beraber pikleyelim buradan.
Kanka şuraya eğimi şuraya atsam nasıl olur? Daha da güzel olur. Hatta burada çektirsem.
Bunlar iyi. Kanka aslında tam şurada bekleyelim adamların gelmesini. Gel. Ses verme.
Gel karşılıklı. Gel karşılıklı.
Karşılıklı mı?
Kanka burası be.
Ha burada değil. Koş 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 koş.
Ben dönüyorum. City'den dön. City'den dön. Memo vandalı ver. Memo vandalı ver. City'den dön.
Ya bunlar şey mantığı oynuyor kanka. Kazandıkları yere giriyorlar. Kaybettikleri yere girmiyorlar. Yeri değiştiriyorlar.
Nice'dan Yiğit çok iyi kördü bu arada.
Helalsiniz lan.
Dur
Tamam.
İkisinin de bir canı var.
dönsün. Dönsün beyler. Dönsün arkadan varım.
Geldim.
Abi. Üçü de orada.
Headshot yedi lan. Heh.
O.
Bir canı var onun. Ölmeyin.
Nice.
Ölmeyin. Bir canı var. Can çekmedi.
<laughs> Memo da bıçak atacak.
Çok iyi.
Memo öyle deseydi salardım biliyor musun? Vurmazdım bu arada.
<laughs>
Sıkıntı yok. Oğlum üstüne atlasam ölürdüm bu arada ya her türlü.
Nice beyler.
Güzel güzel.
Ben çıkardım.
Hadi bizde bizde.
Ben de ölüyordum zaten.
Ha o
Reis'e kim vurdu beyler? Reis'e kim vurdu?
Ben
Kaç vurdu Reis'e?
Ama millete vuramıyorum.
127.
Onu fark ettim.
Kanka bir tane vurdum, adam ters takla attı gözümün önünde amına koyayım. Bekle dur, ultim var.
ulti açıp oynayayım mı?
Ultim var oynayayım, ultim var oynayayım.
Sen mi?
Ultim var oynayayım ben.
Sen dur E atayım ondan sonra ulti açıp burada artık.
Tamam öyle yapacağım.
Ultim başa gitmez. Ha burası herhalde.
Aa, dön dön.
Gel gel gel.
Oğlum şu taktiği her yaptığımızda adamlar oynuyor la iyi.
Ulti bastım ben de.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
Kanka düştüm. Ama öldüm ben.
Amına koyayım ya. Eğime bak.
Gelmeye çalışacağım Salih.
Kanka çok kötüyüm ya. Bu maçtan sonra çıkalım aşkına LoL falan gidelim.
Kaç?
Ya silahla geç.
7 saniye. 7 saniye.
Oğlum adam sen bende bug'lı ayaktasın.
Lan adam güzel oynuyor ya.
Adam arkana geçti.
Vallahi.
Ne?
Dur lan kazanırız kazanırız bekle.
Dön.
Daha her şey değil helal.
O nasıl Phantom lan?
Güzelmiş lan.
<laughs> Kuş gibi burnu var amına koyayım.
Nasıl lan bu arada? Buraya gelmişler de. Sadece Reyna gelmiş.
Benim de
Biz ona mı düşmüşüz lan?
Oha!
Aman. Aha.
Ya kanka
Ananı.
Bıçak, bıçak yeme lan.
Raze'e bak amına koyayım.
Ha.
Biliyor da olsun, o da biliyor deniz.
Bıçak atmadı Allah'tan.
Blaze beni 3 kere böyle vurdu biliyor musunuz?
Sen bana vandal şey Phantom alsana şey konuşma lazım.
Oğlum biz Odin falan çekelim kanka. Niye biz şeyle oynuyoruz ki?
Salih drop atsana, param yok.
Bunlar alıyor. Gel.
Bana Odin, bana Odin. Hüseyin Odin. Ne oluyor amına koyayım?
İstedim.
Hüseyin Odin.
Dudak dudağa geldik be.
Kırmızıyla ben oynayacağım. Beyler ama tek bırak tamam mı adamı?
Gel.
Yok lan koşuyorum.
Dön dön koş.
Seni size aldım ya yarram.
Ama yalnız smoke da buraya geldi. Hüseyin Hüseyin. Hüseyin demişim. Memo düş buraya smoke. Sen de oraya bak. Tamam
Al kanka.
Beyler B galiba.
Kanka. Tara tara tara.
Ha al.
Helal helal helal. Tamam. Bu oyunu böyle oynayacağız.
Beyler
Yapacak bir şey yok. Onlar da Odin'i alıyor çünkü.
Hayır gidiyor.
ürkütün hayvanı, hayvanı ürkütün, hayvanı ürkütün.
Aa, E çekemedim. E çekemedim ya.
Enti.
Çık çık.
Ürkütün dönsünler beyler, ürkütün.
114 euro.
Kaan çok iyi yerim var. Dönecekler. Tam side at ulti.
Yoru sayda girmeye çalışıyor.
Abi öleceğim.
Sayda bakın.
Nice. Ulti de o.
Yoru nerede lan?
Side'ın oradaydı.
Ortada.
Amına koyayım.
<laughs>
Aha.
114 vurdum buna. Bir can.
Burada bir yerde.
Karşıya.
Bir can.
Yana yana ölür amına. Kahrından ölecek, kahrından ölecek. Dur kahrından ölecek. Ah be.
Oğlum adam bir candan yapmayın amına koyayım.
Tamam.
Biraz daha sağa.
Böyle tutarız oğlum saydı. Yapacak bir şey yok. Bir tık çirkefleşmeye başladık.
Beyler ben dörtlerin adamıyım.
Kanka bu
Ben
Yok oğlum
sefer A
dörtlerin adamıyım.
4 değil.
gelecekler bu arada. A gelirler. Kesin A gelirler.
Salih'im, Salih'im Phantom'da ne vardı?
Efendim. Phantom'um kanka şey. Neydi valla?
Bekliyorum mu?
Bilmiyorum ki. Gel.
Dur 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 dur. Oh!
Al bakayım.
Du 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 du. Hüseyin. Dur du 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 du. Du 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 du.
Hadi ben çıktım buraya.
Smoke atayım mı?
Aha B.
Oğlum o
Oha!
Lan o bıçak.
O ne uçtu lan iki?
bıçak nereye gitti kanka harbi?
Ne uçtu lan o?
Yi. Yi.
Ne oynuyorlar? Bu ne oğlum?
Hem de nasıl mid oynuyor.
Ya kanka.
Kanka adam sana sıktı, ben eşya yedim.
Oğlum.
Beyler sakin olun, iki vurdum.
Tamam helal helal.
Kör vurdu beni ya.
Tam bir kişi. Oy.
Kendini kör etti amına. Gördün mü?
<laughs>
<laughs> Kendini kör etti.
Salih Salih Salih. Du
Oğlum.
Efendim.
du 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 du.
Müzik.
Reis'i havada vurdum ha.
Bu müzik çalıyor değil mi onda?
Helal helal.
Evet. Hüseyin bak elime ne var?
Çok güzel.
Salih gel değişelim. Sen mavi oyna ben bunu.
Kanka silah alsanıza beni. Mavi mi? Gel.
Beyler çok iyiyiz ha, çok iyiyiz beyler.
<laughs> Mavi kırmızı değiştiriyor böyle renkleri ya.
Yiğit sat Memo alsın. Yiğit sat Memo alsın.
Salih.
Efendim.
Du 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 du.
Memo drop atsana Yiğit'e.
He.
Du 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 du.
Kazanacağız lan hadi lan.
Ha, hemen hemen.
Du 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 du.
Oğlum kazanacağız zaten lan. Kaybetme ihtimalimiz mi var?
Hmm, tamam.
Kanka bak her el iki vuruyorum, bekle, ultimi korur musun sana zahmet?
Dur dur.
Smoke atacağım Yiğit.
Ha.
Oğlum bir baksaydım buradalar mı diye de.
Git. Git.
Midmiş.
Gene met. Kanka şeyden girecek çarşı.
Dur.
Vurdum ki.
Flash attım flash attım.
Amına koyarım senin orospu çocuğu.
Salih'e bak nasıl soruyor. Bir tane buraya geçti.
<laughs> Gel dikkat et. <laughs> Oğlum.
Ah lan! Nasıl kaçtı yazık amına koyayım.
Hayatta bırakmıyoruz.
La.
Beyler burada bir salak vurdum ha ben. O ne lan?
Bir de Oğuz'la almış Sky.
Ulu pençe.
Çok iyi lan. Bizim savunmamız böyle çok iyi bu arada bu map'te.
Buraya
Hayır Hüseyin.
Böyle mi yapalım?
Hüseyin eğer adamlar böyle gelirse ne yapacağız biliyor musun?
Kanka bu map çok güzel. Çok seviyorum map'i.
Hüseyin smoke'un bir tanesini buraya at. Tamam mı? Geldiklerinde ben de smoke atayım. Şuraya tam ulti atacağım. Tam oralara.
Salih özellik bak. Şuraya vur.
Efendim.
Smoke'dan çıkamasınlar. Smoke'tan yollarını bulamasınlar bir.
Şuraya vur ki.
Memo
Oraya mı sabitliyorsun?
Oraya vur.
böyle smoke atsana.
Aynen. Oraya vur, şuraya kadar oluyor bak. Nerede o?
Hayır hayır Hüseyin şuraya smoke atsan sen gene.
Benim.
Tamam.
Direkt insta smoke.
Şuraya kadar oluyor diye biliyorum.
İyi iyi, tamam o zaman belli
Oraya mı?
Tam dediğim yere
olur.
At oraya evet.
kadar oluyor.
Ha bura.
Aynen tam dediğim yere kadar oluyor.
Burası kanka. Geliyorlar.
Oğlum ne yalan deniyorsunuz lan?
Kanka dur, düşme oraya Enes alana.
Helal. Oha bir de asist aldım.
Smoke'tan vurdum ya onu.
Kanka ya of ya! Nereye amına koyayım bu?
Dur lan sakin.
Ayaklara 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 beyler. <laughs>
Ah ah ah.
Hüseyin gördün mü?
Aha.
Helal.
Hüseyin gördün mü? Ayaklara ayaklara.
Hüseyin görmedi Hüseyin.
Ayak törbüsü yaptım buraya yine ya.
Şimdi gördün.
Oy bana da yapıyor mu?
Hadi lan kazandık,
Kanka.
Oğlum bu ibne bize kill
çok iyi. Evet.
Salih burada görmen lazım.
salmıyor.
Böyle ayaklara ayaklara vurdum adamın.
Ne yaptın? <laughs> Onu vallahi bilmem.
Bakayım.
Görmem lazım.
Adama 4 tane bacak vurmuşum kanka sadece.
Odin skin'i olan var mı? Odin skin'i.
Onun skin'i.
Bakayım.
Kanka
Oğlum ya.
Var kanka, böyle bir şey var.
mavi.
Ay dur geliyorum.
O ne kanka? Onu bana da atar mısın kanka?
O ne?
Al aldım.
Attım sana da.
Tamam.
Oğlum bu ne? Heh. Oy.
Hüseyin smoke atabiliyor mu önüme aynı şekilde?
Mavili mavili.
Biraz daha geriye at ama.
Bir de değişelim Hüseyin.
Atarım.
Salih önüne çak
Hüseyin ben bir de şöyle bırakayım
Tamam tamam.
elini.
onu.
Şöyle atıyorum.
Atıyorum.
Ben de şuraya eğimi atıyorum.
At.
Tamamdır. Mid mi lan? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan Memo?
Memo oyalan diyeceğim.
Helal lan Memo.
Son mid yarıcı.
Tara lan Memo, tara tara.
Kanka, kanka, kanka şunun şarjörünü değiş, ben taramaya devam ediyorum.
<laughs> Tamam kanka.
<laughs>
Ağzıma işte.
Kanka değiştim değiştim. Gel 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 değiştim.
Gördüm sana.
<laughs>
Bunlar ne yapıyor salak? <laughs>
S, S, S
Güzeldi bu arada ya.
S S S S S S
mi oluyor? S, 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 S.
<laughs>
S S S S S S.
Ha, değiştiriyorum mermiyi, gel gel.
Çok iyi.
Kanka bunların bir de ne yaptığını görmen lazım.
<laughs>
Adamlar üç deyin.
Hmm.
Mermi değiştire değiştire oynuyorlar adamlar.
Adamlar anladı ya kazanamayacaklarını. Mid oynamaya başladılar.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum, anne bak.
Evet, 14 KP verdi nasıl?
Ay, iki tane Odin'im var. Bir tanesinin mermisini bitir.